Selamlar, merhabalar herkese. Selçuklu serimizin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Şimdi en son Hindistan'da seferler yapmıştık. Bakalım neyimiz var. Falan fistan şunlara ihtiyacımız yok. Gerekli şeyler değil. Bu arkadaş üzerine gidebiliriz. Elay yok. 2249. Verelim şu piyetiyi şuna. Bu arada şuradan devam. Tabii ki bunu kumanda etmemem gerekiyor. Yeğenim edebilir bunu kumanda. Devam. Şunu yakalar mıyız şurada? Ah. Nope. Kimi esir aldık? Almama gerek yok abi, ne yapacağım o adamı ele alıp. Bu oyunda günahkardan bol bir şey yok zaten. Onları hapse atarsak tek tek ülkede adam kalmaz. Tüh, şurada yine mi peasant var? Local army halleder orayı. Geri dön şuraya. Nice. Şu dinle kültür işlerine devam abi. Onları değiştireceğiz tek tek.
Var mı başka kültür? Şurada değişsin. Bu arada benden hızlı alacak galiba. Peasant Revolt da bitti. Bunu disbandlayalım. Neyimiz yok? Spy Master. Çek şunu. Ah, nice. Şimdi şurada 4 toprağımız oldu. Hangi çocuğumuzun yok toprağı? Hepsinin gözüküyor aslında. Hepsinin var. Ha, şunun yok. Gözü dışarıda olmasın. Şuna da verelim. Nice. Şimdi şunu 500 diyeceğiz. <laughs> Şunda faithful değiliz. Fatımiler üzerine bir invade atabiliriz. Bana da Exalted lazım. Az kaldı. Fatımiler üzerine gidelim. Fatımileri patlatırız birazdan. Daha ne gidelim? Şöyle gidelim. Hastalıklara karşı direnç almak için. Yo ya. Kim öldü ya? Prens Togan. Aa. Siege'de öldü çocuk. Nereler şuralar. Başka var mı? Topraksız çocuk. Yok. Sana zaten veremiyoruz da şuralara. Başka senin çocuklarından kim var? Grandson'um var. Sen al şuraları. Atabeyliğini de al. Şirvan değil. Ha, şura Diyarbakır. Bu Şirvan'ı fazladan tutuyoruz. Uf, ne kadar çok düşü var elimde. Bu çocuk nerede şu?
Al. Şurası. Başka abi. Hala çok tutuyoruz. Damaskus. Şura. Bura hangisinde? Yine öbür çocuğum. Sana şu Damaskus'u verelim. Başka kimimiz var? Mezopotamya. Bu sana gitmeyecek. Bu da Mezopotamya'da şu çocuğa gidecek. Güzel. Sonra Vaspuragan. Ben orayı da al. Okey. Şimdi bir sorunumuz kalmadı. Şu Exalt'ı da almak için bir yere daha girebiliriz. Nerede benim Raised ordum? Ya da bir yerde şey var. İsyan var. Bir yerde isyan var abi. Ben mi göremiyorum? Gördüm. Seni hınzır seni. Güzel. Şu arkadaş ne iş görüyor burada? Düşi, o düşüye ihtiyacım yok şimdilik. Şu tarafa gidelim. Bana şurayı ver. 3900 sorun değil. Gel. Zibilyon rally point var değil mi? Şunları birazcık temizleyelim. Okey, gel. Local army'mizi çekelim. Direkt başkent abi bas. Tabii şu ordunun başından çekilirsen gayet iyi olur. İyi.
Nice, şeyi geçtik. Şunu ransomlayalım. Titan. The Living Legend'a yaklaştık daha şu yaşta. Bu arada kim öldü ya? Peki nere kaldı bize? Niye salak salak ordular var buralarda? Şuralar. Benim Melikşah mı öldü yoksa? Aa yok. Ah Melikşah. Senin çocuk alsın şuralarda hadi. <laughs> Bir düşü falan kaldı bana yine. İsfahan. Bura neden benim? Sen al şurayı. Merv. Yo yo yo. Merve ihtiyacım yok benim. Yoksa gidip salak gibi orayı vermemem lazım. Burada bana kalmış. Al çocuk. Al Atabeysin sen artık. Spy Master ver bana. Bakalım Mystical ne bulacağız. Şunu wipe'lar mıyız? Dangerous Habits. Bunu alalım. Hiç tehlikeli işlere girişmeye gerek yok. Oh, nice wipe. Devam abi, şuradan git. Bu salak prisoner'larda para için salalım. İyi, kolay kazandık bu savaşı.
Perk geldi. Iron Constitution'ı alalım. Artık daha zor hasta olacağız. Ha, bitmişti tam da. Tüh, %1'le kaçırdık yine. Şuradan %1 alırız abi. Nice. Oha, alamadık yalnız. Kalleş oyun %1 vermiyor. İlla bizi uğraştıracak. Ah. Semerkant'a kadar genişledik. Şimdi bizim neyimiz var? Onlar bir dursun. Şimdi senin başka oğlun var mı? Var. Senin diğer oğlun 3, 4, 5, 6. Ama 6 domain tutabilir mi? O var. Bir bakalım. 5, 4'ünü bu alsın. Diğerini şu çocuk alsın. Başka çocuğun yok da diğer grandsonlarımı alsın. Ah. Buranın şeyi var mı düşeliği? Yok. Sevindirici. Tek iş gel. Fatimileri direkt invade savaşı açabiliriz. Ama biraz paraya ihtiyacım var. Eksiye düşmemek için. Çünkü şey gelebilir. Haçlı seferi gelebilir yakında. Sonra kötü durumda kalırız. <laughs> Ah. Aşağı falan yok. Sen takıl öyle. <clears throat> Hunt çağıralım. Local Guide. Stewardship Experience. Hiç ihtiyacımız da yok ya. Nereden geldiyse. Ha. Tek şeyden bunu alacağız. Hukuk araştırıp para çekelim. Sen kültüre devam et.
Sen de hook ara da. Ne hook arasak? Lan tüm her şeyi herkes benim zaten. Ailem büyük yerlere konmuş. Neyse tek tek hook arayalım bakalım. Ne çıkacak? Şunları da demandleyelim hook olanlara. Oha. Oha. Daha neler arkadaş. Bu veletlerin hepsi toprak sahibi oldular. Yakında bunların paymentlerini demandlarız. Hepsini alırız. Şimdilik yok paraları. 118 ver hadi. 56 olmaz. Senin vardır bak. Tüh yok. Birazdan olur, yeni yeni aldılar topraklara. 146. 160. 118. Evet, gayet iyi. Şunları da fulleriz bunlar. Daha varmış bak. Ama çok az bunlar. Bunlara değmez. 139. Bir olmaz. Okey. Şimdi bu savaşı yapalım da hızlıca. Yeterli paramız var artık. Sana invade'leyeyim şuraya hemen. All army'ye ihtiyacım var mı? Bunun yarım kadar askeri yok. Oho. Benim all army'ye ihtiyacım yok. Bana sadece local army var.
Siege yok mu? Cüneyt. Ne kadar ordusu var? 4800. Aa, biraz alabiliriz şuradan. Ne kadar alalım? Bir 2000'lik ordu daha ya da 3000'lik. Aynen öyle, gel. Gerisini at gitsin. Yine nerede bir şeyler çıktı? Arkadaş o kadar hepinize el atıyoruz. Hala isyan ediyorsunuz. Bastır sıra sıra hepsini. Size bir gıdım bir şey yok. Öküz köylüler. Arkama çıktı. Yakalar mıyız şurada? Yakalarız. Bunu wipe'lamayı deneyelim. Şu Bizans Suriye'ye kondu. Tüh, kızımız öldü. Bir wife da gitti. Okey, evleneceğiz o zaman. Hangisi gitti? En iyisi ise evlilik, evlilik. Evet, evleniyorduk en son. Zehra. Bitti mi şey? Vay arkadaş, bu nasıl bir isyan? Fırsattan istifade herif. Sen bir şunu şu collect taxes yap da. Ben de şuna çek. Kim vurduya gitmeyelim. Hah, sonunda abi.
Buraya el değiştirdi yalnız. Abi olan işe bak. Unlucky. Sorun değil. Başka yazlara artık. Rüyamız başka yazlara kaldı. Şu perkleri de bitirelim. Şu aşağıdan dolanması lazım da aslında. Baksana mahvoldu şurada ordu. Reinforce'unu bekleyip şuraya çekelim orduyu. Umur. Ah, oldu şimdi. Hasan da gitti. Bir Chancellor ver bana. Ne kadar kaldı? 40 gün. Başkentine inelim ya şuradan. Sevindik. Ah, alır mıyız? O yakaladık. GG. Yalnız fena para harcıyoruz. Ne varsa artık lazım bana. Burada iflas etmek hoş olmaz. Bizi biraz daha götürür bu.
Şu isyan belimizi büktü. Rey'deki kontrolü sıfıra indirdi. Tex falan mahvoldu oraya yani. Beklemediğimiz bir şey. Nice, kültürümüz atladı. 3 yıla şu bitsin de sonra öbür mercenary şeyine geçelim. Oops, nice. Burada olur. Hayır demeyiz. Burada yüzlendi. Güzel. Şimdi nere kaldı elimize? Buralar. Bunları da yeni doğan çocuğa vereceğiz. Güzel. Güzel bir bölüm oldu. Şimdilik bu bölüm burada bırakalım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Muhtemelen Haçlı seferleri patlayacak. Bakalım. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşürüz.